Selamlar sevgili arkadaşlar, yepyeni bir TikTok videolarıyla karşınızdayım. Bugünkü TikTok videomuzda gerçekten çok efsane içeriklerimiz var. Hatta birincisine hemen geçelim.
Kardeş bunu sen tutman gerek şuradan.
Arkadaşlar bu arada TikTok videolarının devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı. Kalk lan, ne diyorsun?
Öyle. Ne yapıyorsun gerizekalı? Küllerimden doğdum, yumurtamdan çıktım, anasını satayım, bu ne lan?
Ben sarmıyorum onun içine.
Sığarsın. Oğlum.
Aa buraya kadar.
Dur bakayım sende nasıl bir şey yapacak.
Aa çok çekti Tugay. Tugay dur, götüm oldu. Götümü alın, götümü alın, götümü al. Götümü al hadi. Aa dur. Dur dur götü al.
Dur bekle.
Aa dur Mehmet. Mehmet göt. Mehmet bir saniye. Mehmet. Mehmet hortum başka yere tuttu. Mehmet hortum tuttu Mehmet.
Mehmet burayı çek.
Oğlum hortum. Ana. Lan hortum. Hortum tuttu diyor.
He, bir an yanlış şeyler olmuş olabilir. Kusura bakmayın.
Hortum farklı yere tuttu. Durdur lan videoyu Mehmet. Mehmet videoyu durdur.
Sen kameramanın.
Aa! Berkan.
Biz de yaptık oğlum, ilk önce biz yaptık.
Ruhum sıkılıyor. Ay! Ay!
Berkan bir şey olmuyor.
Lan ne oluyor?
Berkan.
Ay.
Berkan. Berkan bir şey yok. Bir şey olmuyor Berkan. Berkan hiçbir şey olmuyor ki.
Arkadaşlar ilk TikTok'a çok hızlı başladık. Yani gördünüz zaten.
Evin hepsini vakumladık ya.
Vakum.
Vakum ya.
O vakum mu?
Vakum işte.
Kime vakum?
Sana vakum.
Ne lan, ne vakum?
Ne diyorsun lan?
Ne lan?
Ne diyorsun oğlum? Oğlum.
Şimdi ikinci TikTok hilemize geçiyoruz. İkinci TikTok hilemiz de bayağı bir çılgın. Bu olmayacak bence. Buraya böyle koyuyor, sonra topuyla şöyle
Göte vurmuyor, kolay vur. Ama ben yapayım mı ya bir kere? Hayır.
TikTok ne? Hilesi.
Hile. Ama yok öyle olmaz. Millet gerçek yapmış onu.
Tamam, biz de gerçek yapacağız.
Biz de gerçek.
Sakin.
Hayır. Sakın böyle bir şey yapma Tugay. Rezil oluruz el aleme.
Şimdi ben gerçekten sakin ol.
Hayır öyle olmaz. İzliyorlar bizi, izleniyoruz.
Olmaz, bir şey kimse görmez.
Ama millet yapıyor. Öyle değil.
Böyle bura.
Bak.
Şöyle bura.
Hayır.
Deneyeceğim ben, çekin.
Tamam.
Şimdi ikinci TikTok'umuza geçiyoruz. Bakalım doğru muymuş yoksa yalan mıymış? Açılır mı? Bence açılmaz. Bence benim ayağım kırılır.
Bence açılır ya. Şunu vuracağım bak. Yanlış al.
Buna mı vuracağım?
He.
Oy! Nasıl açtın? Nasıl açtı ya bunu? Nasıl açtı? Az önce arkadaşlar bu milletin çakma yaptığını yaptım ama biz bunu orijinalde yaparız.
Evet.
Bu arada kapakları göster.
Orijinalini deneyeceğiz şimdi.
Kapalı mı değil mi? Kapakları göster.
Evet, kapakları gösterelim. Şöyle ikisi de kapalı arkadaşlar.
Elinle oynat, kapalı.
Aynen. Şöyle iyice bir şey yapalım. O bence insanların yaptığıydı. Yani
Biz insan değil miyiz? <laughs> Ya!
ayağım git.
<laughs> Ya yanlışa vuruyorum gerizekalı.
Ayağım gitti.
<laughs> Ya oğlum ne diyorsun ya?
Ayağım gitti.
İşte bunlar hile hile, millet böyle yapıyor. Ama bak ben bunu yapacağım ya.
Ayağım vallahi çok fena.
Nasıl ağrıdı? Ayak ağrımaz ya. Ağrıdı mı gerçekten?
Yok şakadan sesi duymadın mı? Mal geri zekalı.
Bir de buna bakalım. Hani ayağım kalkmıyor ki benim. Bunu bir tutsun ben mi vursam?
Ya hadi lan.
Şuraya vursam. Oğlum benim ayağım kalkmıyor ya. Ben kilolu adamım. Bekle. Yapma yapma. Ah! Dişim ağrıdı.
Kapağı az bir şey açmışlar. Aynı benim ilk az önceki yaptığım hile gibi. Olacak da olacak, olacak da olacak.
Olur ya.
Hala olacak diyor.
Yapamıyorsun ki. Olur o. Ne yapıyorsun?
Deniz, Deniz, Deniz. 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 Şşt, Deniz kendine gel. Kolaya getirin. Neyse, fırsat bu fırsat. Üçüncü TikTok hilesine geçiyoruz arkadaşlar. Buyurun. Şimdi yeni bir TikTok hilesi, buradaki malzemelerimizle yapacağız. Biliyorsunuz normalde mısır patlatırken yağın içerisine koyuyoruz, mısır patlıyor. Ama biz bunun daha farklısını yapacağız. Mısırları rengarenk yapmaya çalışacağız. Neylerine? Bu görmüş olduğunuz bonibon mu oluyor? Ne?
Rengarenk ve tadı eşki değişik bir.
Yani meyveli mısır patlatıcı yapacağız.
Patlak.
Patlak. Sensin lan patlak.
Sensin.
Oğlum nasıl Hayırdır lan?
Sensin. Aynı. Bu nasıl lan? Şşş, sana derler. Ne kadar koyuyor ya bilmiyor.
Tam böyle böyle.
Böyle mi?
Bu kadar.
Bence açık.
Yok yok.
Tamam yeter yeter, çok koyma ya. Kolesterol hepsi. Şimdi mısırımızı katıyoruz arkadaşlar. Bıçak alalım lütfen.
Arkadaşlar şimdi mısırlarımızı koyuyoruz. Bu kadar mısır fazla bile.
Bu kadar yeter yeter yeter.
Bu kadar mısır fazla bile. Sonra bu görmüş olduğunuz bonibonları, jelibonları, renkli.
Bonibon, jelibon. Taktık tamam.
Evet. Bakalım nasıl?
Allah Allah.
Oğlum merak ettim ha.
Ben de çok merak ettim. Tadı nasıl olacak?
O zaman yakalım. Buyurun. Şimdi ateşe verdik. Bakalım ne olacak? Mısırlar patlamaya başladığında mısırlar renk değiştirecek mi?
Allah Allah, ustamız da bu işi biliyor. Tamam yavaş, ne diyorsun lan?
Oğlum.
<laughs> Lan ne diyorsun lan? Bak yapıştı burada, adı değişti kesin onun.
Bak hele bir koku var lan, değişik bir koku var.
Şekerimsi.
Şekerimsi şekerimsi böyle bir koku var.
Sen az önce ağzıma kola soktun benim.
Ama ben oruç tutmuyorum diye şimdi.
Lan oğlum yavaş, ne diyorsun ya?
Oruç tutanlar var. Bence bunu yapmayalım. Yemeyelim.
Daha da ben onu yiyeyim mi?
Yeme.
Bak onun dadı şekerli oldu.
Çok mis gibi yani, gerçekten o kadar mis gibi ki Deniz anlatamam. Sen bunu yersin. Çorba lan zaten bu mısır mı çorbası? Mısır çorbası.
Vallahi mı?
He, yeni.
Ama o yenecekti ya.
Tencerenin anası gitti. Tamam hadi. Diğer TikTok'a geçiyoruz arkadaşlar. Yeni bir TikTok hilesi. Arkadaşlar bu hile
Tadının çok güzel olduğunu söylüyorlar. İnşallah hiledir.
İnşallah. Tamam. Şimdi bu görmüş olduğunuz kurabiye mi diyeyim, pasta mı diyeyim?
Oreo oreo.
Oreo. Oreo.
Anında yok o sakızdı mal, bu bisküvi.
Bunun siyahlarını ayrı, beyazlarını ayrı yapacağız. Yani siyahları buraya, beyazları da buraya değil tabi. Buraya.
Belli olsun diye öyle yaptık ya siyahın üzerinde.
Aynen. Bisküvileri bir kenara koyduk. Şimdi bunu bıçağımızın sapıyla iyice ezeceğiz.
Lan o öyle olmaz da onu değişik bir şey deneyecek. Ne yapıyorsun lan?
Ha? Ne?
Allah belanı vermesin.
Ne oldu ki?
Bir an çok korktum videonun ortasında. Karşında Mehmet var ya.
Oğlum mal mısın şeyleri?
Çok korktum ya.
Arkadaşlar böyle yapıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Şimdi hepsini böyle yapacağız. Hazırladı. Evet, hazırladık arkadaşlar. Oh.
O
<laughs> Gaz sıkışması.
niye öyle oldu lan?
<laughs> Bazen bende de oluyor aynısı.
Ana.
Dur sen koyma, elin ayarı yok.
Hepsini bir dökme.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi.
<laughs> Elim ayarıyor.
Çok böyle yok.
Bunu karıştır.
Bu tam kıvamında.
Karıştır karıştır.
Bununla değil, kaşık ver.
Ama her yere cıvık olacak onun mikrodalga onu ısıtacak, girdirecek, o bir kek kıvamını alacak, biliyor musun?
Bu arada dükkan açtık biliyorsunuz. Pastane dükkanı ama koronadan dolayı faaliyete sokamadık. Yakında açılacak inşallah. Bu görmüş olduğunuz keki mikrodalgaya atıyoruz.
Lan ne diyorsun?
Attım.
<laughs> Ya oğlum ya.
Tamam oldu.
Oğlum ne olmuş lan?
Abi.
Şimdi üzerine bunları güzel güzel diziyoruz. Dur patlatma. Bir de öyle vereceğiz fırına. Bu arada ben oruç tutmuyorum arkadaşlar. Bende şöyle bir şey oluyor. Kalbim çarpıyor. Ayak parmaklarım üşüyor. Tansiyonum düşüyor. Bayılabilirim. Ciddi bu arada. Bu aşçılık sana nereden geldi ya?
Ben zamanla babamla böyle futbola giderdik. Yani oradan pastanecik futbol.
Ne alaka lan?
Oy! Altan bu kaymaklara bak.
Anam lan aşçılık ya. Ben bir hemen kaşık çıkarım da.
Al. Senin ağzına sıkarım. Altan. Bunu buzdolabına atacak. Buzluğa atacak Altan.
Bir tadına bakan mı?
Bakma. Ben bir lavaboya gideceğim.
Tamam. Tamam. Ben öbür yerlere hazırlıyorum o zaman.
Azladın mı? Teyzele teyzele, bayanla bayanla, evde karantina günlerinde sıkılıyor musunuz? Bunun için size lazım olan tek şey balon. Evet.
Azıcık daha diş fırçası.
Şimdi balonun içerisine diş fırçasını iyice mi bir ama iyice mi bir sıkıyorsunuz. Güzel hepsi.
Oğlum bındar ettim onu bir açacaksın hepsini delikte. Sucuk gibi oldu sanki, ben bunu item açıyorum.
Güzel mi?
İşte bak.
Bundan mı sıkacak?
Bunu nasıl?
Ki ben sana şey yapacaktım, sen bana şey yaptın.
Sen bana yap.
Pardon, özür dilerim. Vallahi söz bir daha olmayacak. Versin. Hı. Evet.
Oldu mu? Heh. Şimdi bunu bağlayacağız.
Evet.
Alıyoruz dibinden. Bana bırakın. En dibinde.
En dibinden.
En dibin. Dibi.
En dibi.
En.
Dibin.
Oo. Oo. Onun nasıl olayı o değil bak.
Evet hanımefendiler bakın. Evde sinir olduğunuz bir şeye çocuk mesela dedi ki ben Tugay Gök'ü izleyeceğim dedi çocuğumuz. Hemen o çocuğa sinirlenip yumruk yerine bunu alıyorsunuz elinize yavaşçacık. Böyle yumuşak yumuşak, sakin sakin. Ondan sonra o çocuğun kafasına bunu alıyorsunuz, böyle vuruyorsunuz. Onu alıyorsunuz, böyle vuruyorsunuz. Onu alıyorsunuz, en sonunda böyle vuruyorsunuz.
Aa, ağzıma girdi.
Stres atmak. Görüyor musunuz? Ne kadar stres atıcı bir şey. Ne kadar stres atıcı, ne kadar stres atıcı. Deniz Bey görüyor musunuz? Bak mesela ben şu an stresimi attım. Sana olan kinlerim bir anda böyle eriyip gitti yani. Bu mesela beni şu an çok mutlu etti. Çok yani.
Ana.
Bu beyaz maviydi. Komple mavi olmuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Baksana.
Evet, bu bir test de. Evet arkadaşlar.
Turkuaz. Gerizekalı, niye böyle bir şey yaptın ya?
Lan! <laughs> Ne yapıyorsun ya? Lan kusarsın mal.
Pili böyle folyonun üzerine seriyor. Altındaki o kağıdı yanıyor folyonun. Bakalım doğru muymuş yoksa yalan mıymış? Şimdi onu test edeceğim. Yalanmış.
Yalan değil, onu yap olur o.
Olmuyor, yalanmış.
Dik koy onu.
Bir dakika.
Bak şimdi ne yapacak biliyor musun? Onu dik koy. Dik koysana bak ne yapacak. Elini çek, elini çek. Dik koy. Aa!
Aa, yandı.
Yanıyor. Neyle yaktılar bunu? Bunu neyle yaktılar?
Oha, nasıl yandığını gördün mü?
Çakmağı niye buraya koydun?
Mal çakma orada mı gitti? Videomuz böyleydi arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. TikTok videolarının devamını istiyorsanız bu videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 2 milyon abone olalım artık. Buradan da çıkan Instagram'lardan bizi takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.